İzmir Karşıyaka Bostanlı sahilinde 21 Kasım tarihine kadar devam edecek Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı başladı.
Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı İzmir Karşıyaka'da başladı. Her yıl geleneksel olarak Elazığ'ın tanıtıldığı Yöresel Ürünler Fuarı coşkulu bir katılımla start aldı. Sunuculuğunu Abdullah Şekeroğlu ve Rıdvan Dağlar'ın yaptığı fuarın ilk gününde Elazığ Belediyesi Kürsübaşı ekibi sahne aldı.
Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Ege Elazığ Dernekler Federasyonu Başkanı Nejat Ak, etkinliklerde kendilerini yalnız bırakmayanlara teşekkür etti.
Ben hanımefendilere, beyefendilere, İzmirli hemşerilerimize her yaptığımız etkinlikte bizi yalnız bırakmadıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız etkinliklerde Elazığ'da Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları, onun vekili ve bugün bizim aramızda olan ve bu müzik grubunu bize gönderen Sayın Mustafa Aksu Beyefendi'ye, Karşıyaka Belediye Başkanımız değerli başkanıma bize yaptığı desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yine Sayın Vekilimiz Gürsel Erol Beyefendi'ye bize yaptığı desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu oluşumu yapmak için uzun bir yoldan geliyoruz. Yaklaşık 4 aylık bir program yapıyoruz. 4 aylık programdan sonra bu size ulaştırabileceğimiz emekleri size burada sunuyoruz. Sizden ricam, akşam gittiğinizde herkes Facebook'ta veya sosyal medyada çektiğiniz görüntüleri paylaşarak Elazığlılardan daha ziyade İzmirlilere ve İzmir'e Elazığ musikisini, Harput musikisini, bu değerli üstadlarımızı tanıtırsanız hepinize çok teşekkür ediyorum.
Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı kapsamında Elazığ'ın çedene kahvesi, ağın leblebisi, orcik şekeri, dutu, pestili, öküz gözü üzümü, peynir çeşitleri ve diğer Elazığ ürünleri İzmirlilere tanıtılacak. Fuar pazartesi gününe kadar devam edecek.